Hepinize merhabalar, ben Okan Barlas. Bugün konuğum Belçika'dan sevgili Cem. Cem'le tanışıklığımız yaklaşık bir 5-6 sene oldu herhalde Cem. Bu ilk o dönemler koşuyordum.
Oldu, oldu abi.
Beat Run Crew'den arkadaşım. Ve aynı zamanda o koşu grubunda şu anda kaptanlığını yapıyor. İkimiz de o koşu grubunda tanışıp sonrasında yurt dışına yerleşmiş kişileriz.
Evet.
Cem, Belçikalı oldun. Hayırlı olsun öncelikle.
Evet, teşekkür ederim abi çok.
Bu Tanıdık Hayatlar serimizin klasikleşen sorusuyla başlayalım o zaman. Bize ve konuklarımıza o zaman bir kısaca Cem Değer kimdir? İzleyicilerimize tanıtırsan kendini seviniriz.
Evet, o zaman öncelikle Belçika'ya hoş geldiniz diyorum. Belçika'dan başlayıp sesleniyorum sizlere. Yaklaşık olarak 6 aydır buradayım. Ama bundan öncesine gidecek olursak ben normalde turizmle ilgilenen birisiyim. Turizm mesleğiyle uğraşıyordum. Seninle tanıştığımız dönemde de o dönemde yeni başladığımız kahve işini yapıyorduk Türkiye'de. 3. nesil kahvecilik işini yapıyorduk. Yaklaşık olarak da 7 sene boyunca devam ettirdim. 7. senenin sonunda kurumsal düzene geri dönme kararı verdim. Bu birazcık da nasıl söyleyeyim, işte aileyle iş yapmanın zorlukları, iletişim problemleri gibi sebeplerden dolayı açıkçası böyle bir yola birazcık yöneldim. Tekrar kurumsal hayata dönünce de Türkiye şartlarından kaynaklı acaba yurt dışında bir şeyler yapabilir miyim? Seninle düzenli olarak konuştuğumuz zamanlarda da işte kahve üzerine bir şeyler yapılabilir mi araştırmasını yaparken şirketin bünyesinde bana böyle bir fırsat sundular. Bu benim için açıkçası bayağı şey oldu, iyi oldu. Çok da uzun düşünmeme gerek kalmadı. Belli güvenceleri sağladılar benim için. Günün sonunda Belçika oldu. İşte öncesinde belki İngiltere olabilirdi. Böyle iki seçenek arasında Belçika son karar oldu ve şu anda 6. ayım ve bayağı memnunum açıkçası geldiğim düzenden.
Evet, sen böyle Belçika'nın çok da şehir merkezinde değil, böyle köy kasaba hayatı yaşayan bir bölgesindesin, değil mi?
Evet, doğru biliyorsun.
Yanlış bilmiyorum. Nasıl adaptasyon süreci nasıl geçiyor? Yani çünkü 6 ay ama alıştım diyorsun. Bize biraz Belçika'dan ve Belçika'da yaşamla ilgili ipuçları, tüyolar verirsen seviniriz aslında.
Seve seve veririm tabii ki. Şöyle ki ilk geldiğim süreçte tabii ilk başta iş sebebiyle geldiğim için işte yeni bir evin oluşturulması, şey yapılması hep şirket destek oldu. İşte ev araştırma süreci Türkiye'den başladı.
Çok güzel.
Ondan sonra buradaki düzenin nasıl sağlanabileceği, işte dille ilgili problem yaşamaz mıyım, yaşamaz mıyım sorularının hep cevabını şirket bana verdi. İşte kursa yönlendiririz, ev konusuna destek oluruz, işte araştırmalarda yardımcı oluruz.
Evet.
Hatta istiyorsan bir önden gel, bir kısaca bir bak istiyorsan falan gibi şeyler sundular. O yüzden de bayağı rahat oldu bana geçiş süreci. Ama ilk geldikten sonra yaklaşık olarak herhalde 3 hafta geçtikten sonra işte yeni bir düzene girmiş olmanın verdiği bir şey var. Endişe ve şey oluştu. Böyle bir turist hissi oluyor insanda. Zaten geldiğim bölge İstanbul'a göre çok farklı bir hayat sunuyor. Kortrijk diye Fransa sınırında Lille'e yakın küçük bir şehirde yaşıyorum. Şehir diyorum ama
Şey gibi oluyor Cem, koşucular çok iyi bilir, özellikle maraton koşucuları. Bir 30 kilometre duvarı vardır. <laughs> O 30 kilometrede bir anda böyle hayatı sorgularsın.
aynen öyle.
Öyle bir aşama oluyor ilk bu göç aşamasında.
Kesinlikle öyle. Hani bu koşuya başladığımızda da olan acaba işte bu mesafeyi tamamlayamayacak mıyım, gidemeyecek miyim hissi zamanla böyle yerini Alışmaya ve o tempoya uyum sağlamaya bırakıyor. Açıkçası buradaki en büyük şeyim de sunduğum dal da koşu oldu yine. Tabii İstanbul'dakinden farklı. Biz orada biliyorsun işte yaklaşık olarak 300 kişiyle falan koşuyoruz. Özellikle Beat Monday'lerde.
Evet.
Sosyal bir ortam var. Seninle bak hala kaç sene geçti, hala iletişim halindeyiz. Hala konuşuyoruz. Hala belli paylaşım içindeyiz. İnsanlar için de bu bayağı faydalı. Ben de ilk başta biraz zorlandım. İşte özledim tabii ki. İşte nasıl bir düzen kurarım ona bakmaya çalıştım. İstanbul'daki hayattan çok daha uzak düzenin içerisinde yalnız başına böyle bir arayış içerisine girdim. O sırada da kurası çıkan Berlin Maratonu imdadıma yetişti açıkçası.
<laughs>
İlk maraton olacak heyecanıyla Beat'in diğer kaptanı Sinan'la beraber, sen de tanıyorsun zaten, Sinan'la beraber çalışmaya başladık. Yani ekibin şeyi, paylaşımları, işte oradan bana destek olmaları, işte günlük antrenmanlara uymaya başlamam. İşte haftanın 6 günü koşuyordum. Dolayısıyla iş dışındaki zamanımı böyle sporla birazcık dengeleyip güzel bir şey yaptım. Uyum süreci geçirdim. Günün sonunda da şey yaptım. Rahat bir şekilde entegre oldum diyeyim hayatın içerisine. Yaptığım, yaşadığım o sürecin içerisinde en çok zorlayan şeylerden biri benim için işte yalnız başına olmak oldu. Çünkü İstanbul gibi kalabalık, sosyal bir şehirden buraya gelince sosyal bir ortam oluşturana kadarki süreç sanki hiç olmayacakmış gibi bir endişeli bir his yaratıyor. Belki yanında bir iki kişi, bir arkadaşım olsaydı daha farklı olurdu ama yalnız başına tutunmak birazcık zorlu tabii ki.
Şu anda Belçika'daki arkadaşlarının çoğu Türk mü yoksa Belçikalı mı? Ya da expat mı onlar da senin gibi?
Yani şöyle ki çok fazla expat, burada bulunduğum şehirde öğrenci var çok fazla. Yaş ortalaması ya çok düşük ya çok yüksek. Böyle ara ara benim yaşıma yakın bir grup çok fazla yok. Ama bu dil kursuyla beraber bunu da kırdım açıkçası.
<clears throat>
Birazcık daha şehrin çevresindeki insanlar dil kursu sebebiyle buraya geliyorlar. Aslında öğrencilerin bol olduğu bir yer olduğu için. Günün sonunda orada şey yaptığımızda oradaki iletişime kadar klasik Türkiye'den arkadaşlarım, ya Belçika'da şöyle bir arkadaşım var. Aslında konuşsam faydalı olur. İşte Brüksel tarafına çok gelen insanlar var. Oraya yerleşen çok batlar var Türkiye'den özellikle. Uzaktan da olsa onlarla iletişimde oldum ama ben olabildiğince mevcut bulunduğum şehre ve buradaki sosyal hayata adapte olmaya çalıştım.
En doğrusu bence.
Yani şöyle bir şey yaptım. Mesela kendime bir kafe belirledim. Ona gitmeye başladım düzenli olarak. Ondan sonra orada birazcık şovumu yaptım diyeyim. İşte ben de kahveyle uğraşıyorum. Biz de Türkiye'de kahve işi yaptık falan diye anlatırım.
Ya zaten şimdi konuk sen olunca orayı böyle es geçmeyeceğiz. Detaylı detaylandıracağız kahve kısmını.
Evet, tamam, seve seve anlatırım. Yani orada birazcık orayla iletişim kurarak, insanların hafta sonu geldiği, iletişim kurduğu nokta olarak orayı belirleyerek kendime bu yakın çevreden bir sosyal çevre oluşturdum. Ama tabii bu yine bir 4 aylık süreci şey yaptı.
Evet.
Son bir iki aydır rahatım açıkçası o anlamda, sosyal anlamda.
Evet, yani bu göç zaten dünya genelinde de bakıldığında bizim gibi böyle bırak şehir değiştirmeyi, ülke değiştirenlerin sayısı tüm dünya nüfusunun %1,5'u gibi bir rakammış aslına bakarsan. Gerçekten biraz cesaret isteyen bir konu. Çünkü birçok şey hayatında değişiyor. Yani oturduğun yer, insanların etrafında konuştuğu kültür, dil, her şey değişiyor aslına bakarsan. Gerçekten çok düşünülüp iyi bir adım atılması lazım.
Çünkü hani benzer adımları böyle defalarca atacak hem maddi hem de manevi güce sahip değiliz. Bu nedenle sen de çok düşünüp yaptın. Dediğin gibi İngiltere ve Belçika arasında kaldın ama şu anda seçiminden anladığım kadarıyla benim gayet mutlusun. Şimdi biraz önce dediğim gibi yine Türkiye'de aslında çok güzel bir kafenin çalışan ortağı gibiydin benim bildiğim kadarıyla.
Evet, evet, doğru.
Güzel bir markaydı. Kahve senin için sadece iş olmadı. Bence hobini işe çevirmiştin o dönem. Ve bu yaklaşık işte 6-7 yıl süren bir süreç aslında. Ve orada da işler aslında güzel gidiyordu ama dediğin gibi işte bazı farklılık çalışma yöntemleri diyelim biz onlara.
Evet.
Anlaşamamazlıktan dolayı sonlandırmak zorunda kaldım ve bu tercihe geçtin. Ama kahveyi tabii hayatından çıkartmadığını şu anda <laughs> söylediklerinde de anlayabiliyorum ben. Şimdi birazcık bize şeyden bahseder misin? Ya bu üçüncü nesil kahveci diyoruz. Ya bu nesiller arasındaki farklılıkları bile ben bilmiyorum. Yani tarif edersen yani. Tabii ki hani gittiğimde o mekanın dekorasyonundan bile aslında anlayabiliyorsun hani kahvenin üçüncü nesli olduğunu ama ikinci nesli ya da birinci nesli neydi kahvenin bilmiyorum. Yani o kadar derin bir bilgim yok ama ben de burada olabildiğince çeşitli kahveler deneyimlemekten hoşlanan birisiyim bildiğiniz üzere. Kahve deneyimliyorum ve burada bir iki tane markam da var. Hatta seninle de geçen yine Fransız asıllı bir marka, Deviyasyon diye bir marka paylaştım.
Hı.
İlginç bir konu kahve. Yani gerçekten zaman ayrılması gereken bir şey. Çünkü çekirdeğinden kavrulmasına ve hatta hangi makinede kavrulduğuna kadar çok fazla detay var. Tabii bir videoya, bir içeriğe sığacak şeyler değil ama biraz bize bu kahve kültürüyle alakalı bir şeyler bahsedersen çok seviniriz. Bir de şeyi kıyaslarsan konuşmanın sonunda Türkiye ile şu anda bulunduğun Avrupa'daki bölgede bu farklılık nasıl, var mı daha doğrusu, varsa nedir?
Var tabii ki. Kısaca senin sorduğun işte nesiller arasındaki farkla başlayayım, bahsedeyim birazcık. Çok kısa geçmek istiyorum. Şey yapabiliriz. Şöyle anlatabiliriz birazcık da. Klasik bu Amerikan filmlerinde gördüğümüz işte yol kenarındaki işte pancake'le beraber bir işte filtre kahvenin geldiği şeyler vardır. Mekanlar vardır genelde böyle filmlerde çok sık.
Diner'lar.
Evet, diner'lar, evet, aynen öyle. Orada gelen kahve birinci nesil olarak söyleyebiliriz. Çünkü orada nereden geldi, hangi çekirdeğin kullanıldığını bilmiyorsun. Sadece filtreden geçirilmiş, hatta genelde bile olmaz yanında sabit servis edilen bir kahve aslında.
Evet. Ya şöyledir.
Orada nitelik.
Genelde o kahveler falan bekler ama bazısı da gerçekten artık kahvesi mi ya da içine farklı aromalar mı katıyorlar? Çünkü bazısı burada farklı şeyler de ekliyorlar kahve dışında. İnanılmaz lezzetli olabiliyor ama kötüsü de gerçekten çok kötü oluyor.
Ya bizdeki çay kültürü gibi, evet. Yani böyle şeyine çok hakim olmadığın ama belli bir düzende verildiği zaman gerçekten güzel güzele denk geldiğin birazcık şansa bir şey var.
Hı.
Ama nesiller değiştikçe kahve sektöründe işte bu ikinci nesilde Starbucks'ın birazcık devreye girmesiyle, işte ürünün içerisine süt girmesi ve farklı varyasyonların oluşmasıyla birazcık daha ne içtiğini bildiğin diyeyim, hani bir şey niteliğinin oluştuğu bir aşama.
Hı.
Üçüncü nesile geçince de senin bahsettiğin birçok varyasyonun aslında şey üzerinde, ürün üzerinde etkisi ne oldu? İşte nerede kavruluyor, nerede yetiştiriliyor, hangi şartlarda yetişiyor, Çekirdek nerenin çekirdeği, hangi yükseklikte yetişmiş, nasıl toplanmış, nasıl ayıklanmış.
Hı.
Şimdi bu artık 4 ve 5. nesile doğru giderken işte yapılan farklı denemelere kadar gidiyor. İşte bu şey olabilir, tarlada yapılmış olan özel bir çalışma olabilir, özel bir yetiştirme yöntemi olabilir, özel bir kurutma yöntemi olabilir. Çünkü çekirdek yaklaşık olarak böyle ilk ekildiği aşamadan itibaren bitki yaklaşık olarak 80'in üzerinde aşaması var bardağa gelene kadar. Dolayısıyla her aşamada birazcık müdahale ediyorsun ürüne ve dolayısıyla birçok oynayabileceğin şey var orada, kalem var.
Wow.
O yüzden onlar üzerinde ne kadar oynandığı, ne kadar bilgi alabildiğin 3. nesille beraber başlıyor aslında. İşte ne içtiğini biraz daha bildiğin, işte ürünle ilgili sana servis eden kişinin bilgi verebildiği bir düzen var birazcık daha orada. Biz de işte zamanında 7 sene önce kuzenimle beraber onun oluşturup benim sonradan dahil olduğum düzende bu 3. nesil temsilcilerinden biriydik. Hala da devam ediyor. Oldukça da başarılı. Rafine'de hiçbir sıkıntı yok. Çok da seviyorum hala. Hatta aklım hala orayla ilgili şeylere kayıyor, bakıyorum falan sürekli. Kahve dediğin gibi ben meslek olarak severek yaptım. Severek de yapmaya devam ediyorum. Benim için bir değişik, kahve içmekten vazgeçmiyorum ya da yapmaktan vazgeçmiyorum. Burayla Türkiye arasındaki farklara gelirsek de yaklaşım olarak evet oldukça tutkulu ve bu konuya eğilmiş durumda Türkiye'de. Ama belli gerçekler var. Ülkemizin şartları, işte sen şimdi yaptığın işten dolayı da buna hakimsin. Gümrük işlemleri, bu tarz bir gıda ürünün Türkiye'ye sokulmasının zorlukları, maliyetlerin çok yüksek olmasından dolayı belli bir niteliğin üstündeki ürünler artık maliyet şeyini karşılayamıyorsun ve o risklere girmeden getirmemeye başlıyorsun.
Evet.
Ya da çok butik işletmeler bunu yapmaya çalışıyor. Bir kere deniyor, iki kere deniyor. Ticari olarak bir karşılığını bulamıyor Türkiye'de. Dolayısıyla Avrupa'da bu daha kolay. Bunu nasıl anlatabilirim en kolayında? Küçük bir coffee shop'sun. Türkiye'de İstanbul'dasın ve tutkuyla bu işi yapıyorsun.
Hı hı.
Kendine çekirdek getirmek istiyorsun. Bir kere bir konteyner doldurman lazım. Bu ürünün içerisinde işte maliyet getirirken işte testlere tabi olacak.
Maliyet.
İşte yine Almanya üzerinden geldi diyelim. Birçok işlemden geçireceksin ve günün sonunda acaba yaptığım iş günün sonunda bana para kazandıracak mı sorularıyla karşı karşıya kalacaksın ki %80, %90 kazandırmayacak. Burada ise küçük bir butik bir işletmesin. Diyelim ki benim bulunduğum Kortrijk'te küçük bir işletmesin ve Avrupa'nın en iyi kahvelerinden, çekirdeklerinden birini bu hafta servis edip denemek istiyorsun.
Hı hı.
Sadece bir telefon açıyorsun. Sana bir kamyonla kapının önüne bırakıyorlar. Ertesi gün sen kavurup onu servis edebiliyorsun yani.
Evet. Peki o zaman şöyle son bir tavsiye alalım senden. İzleyenlere de hem de örnek teşkil etmesi için. Şimdi özellikle 3. nesilde işin içine dediğim gibi çekirdek, demleme tarzı vesaire bir sürü şey giriyor. 3. nesil kafeye gittiğimizde böyle havalı bir sipariş vermek istiyorsa izleyicimiz. Senin böyle favori bir reçeten var mı? Atıyorum mümkünse şu çekirdek, şu demleme tarzı şöyle. Senin favori şeyin varsa bizle paylaşırsan en azından izleyenler de böyle bir kafe shop'a gittiğinde hem havalı <laughs> olurlar hem de bir ürün deneyimlemiş olurlar.
Ya şöyle ki ben hani aynı zamanda işletme içerisinde baristalığı da yaptığım için ben servis kısmında da yer aldım. Çok severek yaptım bunu. Bir kere ne yapılması gerektiğini bir anlatayım. Sonra ne yapılmaması gerektiğini de söyleyeyim kısaca. Şöyle ki Mesela ben genelde ne çekirdekler olduğunu sorarım. Özelliklerini sorarım. Yani aslına bakarsanız soruyla bilgili olduğunuzu göstermek, daha bilgili ve ilgili olduğunuzu göstermek daha büyük bir avantaj bence. Ben genelde filtre tercih ediyorum. Çünkü filtrede içerisine süt girmediği için, tadı kırmadığı için ve belli oranlarla hazırlandığı için genelde içtiğiniz şeyin karşılığında farklı lezzetler deneyimleme şansınız olabiliyor. Burada dediğim gibi işte hangi çekirdeği servis ediyorsunuz, işte nasıl tatlar alabilirim bundan veya işte hangi gramajla veriyorsunuz gibi sorularla konuya ilgili ve bilgili olduğunuzu gösterebilirsiniz. Ne yapılmaması gerektiğiyle ilgili söyleyeceğim şey de şu, özellikle tadım notları ile ilgili ya da işte bir barista veya oradaki servisi yapan kişi hazırlığını yaparken ya yalnız oranı yanlış yapıyorsun, su sıcaklığı bu olmalı gibi her yerin kendine ait bir reçetesi olduğunu unutarak aslında sadece tek doğru varmış gibi hareket ederek bir yaklaşım sergilemek.
<laughs>
Yani birazcık ukalalık yapmak baristayı birazcık çıldırtabilir. <laughs> Normalde güzel bir şey servis edecekse bile birazcık onu hızlı bir şekilde geçiştirmesine neden olabilir.
<laughs>
O yüzden hani ben genelde soruyla giriyorum. Yani olabildiğince ürünle ilgili soru sormaya çalışıyorum. Ne kadar bilgisi varsa, ne kadar ilgisi varsa size o kadar çok bilgi verebilecektir. O işletmenin ne kadar doğru olduğunu gösterecektir. Ne kadar çok cevap verebildiği.
Vallahi çok güzel tavsiye oldu. Öncelikle kendi adıma teşekkür ediyorum. Şu sohbetten, kısa sohbetten çıkarttığım benim bu kurumsal hayattan sen yine sanki böyle bir yatay geçişle bir kafe shop'a geçiş yaparsın inşallah oralarda. Çünkü o anlatırkenki heyecanını en azından bana geçti.
<laughs> Ya şöyle, çok özür dilerim.
Cem, dinliyorum.
Ya bu şöyle ki buraya geldiğimde de ilk daha işletmeyle ilgili, yani ben burada satış işi yapıyorum şu anda. Ofisteki arkadaşlarıma da ilk böyle hani kahveyle ilgili deneyimlerimi paylaştığımda bana dediler ki sen 2 senenin sonunda burada büyük ihtimalle kahve işi yapacaksın. Hani ortak arıyorsan konuşalım <laughs> falan dediler ama yani
Ya gerçekten onu çünkü karşı tarafa hissettiriyorsun. Bir de şu çok büyük bir gerçek hayatta. Severek yaptığın işlerde başarılı olma oranı çok yüksek. Çünkü tutku ve sevginin işin içinde dahil olduğu zaman bambaşka oluyor her şey.
kesin.
Umarım her şey gönlünce olsun. Bu yeni hayatında sosyal hayatını oturtmuşsun.
Teşekkür
İş hayatın çok güzel zaten, şirketinin çok büyük destekleri var. İnşallah gelecekte de kafe shop hayallerini de gerçekleştireceğine ben inanıyorum şahsen her şeyden önce. Cem, bu kısa sohbetimizde konuk olduğun için çok teşekkür ederim. Açıkçası başka eklemek istediğim bir şey varsa son olarak onları da ekleyip
Vallahi ben her zaman seni görmek, seninle konuşmak, paylaşımda bulunmak benim için her zaman güzel oluyor. Bu da çok güzel bir deneyim oldu benim için. Çok teşekkür ederim beni konuk aldığın için, beni dinlediğin için, paylaşma fırsatı.
Her zaman. Ben yine zaten burada sosyal medya hesaplarını da paylaşırım izninle.
Tabii.
İzleyiciler Belçika konusunda hem kahve konusunda ve hatta koşu konusunda bilgi almak isterlerse bir şekilde sana ulaşabilsinler.
Neyse. Evet. Evet, evet, seve seve.
O zaman çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Bay bay.
Görüşürüz.